Proje kapsamında kent genelinde yaygın olan bisiklet yoluyla entegre edilecek şekilde bisiklet yolu yapılacaktır. Tüm kaldırım boyunca hissedilebilir yüzeyler, tüm cadde boyunca dinlenme alanları ve park üniteleri yapılacaktır. Sokak girişlerine hareketli bariyer yapılarak gün içerisinde İstiklal Caddesi'nde yaşanan trafik yoğunluğu kontrol altında tutulacaktır. Ayrıca yaya trafiğini rahatlatmak için Avrupa Birliği standartlarına uygun olacak şekilde yol ile kaldırım arasında kot farkı düşük tutulmuştur. 2023 yılının Şubat ayı içerisinde tamamlayıp trafiğe açmayı planlıyoruz. Projenin tamamlanması ile İstiklal Caddesi yenilenmiş taşıt yolu, geniş kaldırımları, bisiklet yolu ve yaşam alanları ile modern bir görüntüye kavuşacaktır.